Herkese yeniden merhabalar. Bugün günlerden 18 Aralık Çarşamba günüydü. Ben haftada birkaç gün belirleyip böyle okula gitmiyorum. Devamsızlık yazıyorlar ama şu an çok da umurumda değil. Konu bitirmeye çalıştığım için bugün de gitmedim. Kaç saat çalıştığımı göstereyim öncelikle. 8,5 saat çalıştım. Normalde okul varken bile daha çok çalışıyorum bu arada. Yani 10 saatin altına düşmüyorum. Birkaç gündür özellikle. 11 saat bile oldu. Ya kısmen geç uyuyorum falan, okulda ders dinlemiyorum. O şekilde hallediyorum da. Yani genel çalışma saatlerim bu şekilde. Bence saatin ekstra bir önemi yok. Beni motive ettiği için tutuyorum. Siz eğer böyle çok sıkıntıya sokuyorsa tutmanıza gerek yok. Yani bir de bu aralar hangi konulardayım, neler yapıyorum onlardan bahsetmek isterim. Matematik anlamında hala apotemi türev çözüyorum ben. Bitmiyor yani. 200 kaç küsür sayfa. Bir dakika bakacağım. Evet, 220 sayfaya yakın bir türev fasikülü yapmışlar. Tabii ki konu bütünlüğü ve devamlılığı açısından iyi bir şey. Ben bayağı çözdüm bu arada. Şu an L'Hopital'e en son bakayım diye, basit soruları diye şey yaptım. Oraya geldim. Zaten en zor kısımlar buralarda. Burada bittikten sonrasını zaten. Yani 178. sayfalarda falanım. Orada kaldım. Onun dışında bugün bitki biyolojisini bitirmiş oldum. Yani bitkilerde üreme, tohum oluşumu, tozlaşma gibi olaylar vardı. Oraları bitirdim. Doktor biyoloji yeni video yüklemediği için başka bir hocadan izledim. Zaten hocamı değiştirdiğimi söylemiştim sonradan. Belki hatırlıyorsunuzdur, bilmiyorum. Fundamentals'ten dinliyorum. Arada da Selin Hoca'dan falan dinliyorum. İşte onun şu özel ders mantığındaki videolarıyla tekrar videoları çok iyi oluyor. O şekilde söyleyeyim. Eğer bakmak isterseniz çok işinize yarar bence. Fundamentals'in aklında kalsın serilerinde böyle animasyonlu anlatımlar var. Bir de çok kısa kısa böyle, yani çok işinize yarar bence. Bu şekilde söyleyeyim. Onun dışında kimyada organik bitti. Önceki konulardan da bir dengenin asit baz kısmına bakacağım. Geri kalanında sıkıntım, eksiğim olduğunu sanmıyorum. Yani yine bir soru bankası bitirip denemelere geçeceğim oradan da. Fizik zaten sizlere ömür bitmişti. Oradan da bir elektrik manyetizma tekrar yapıyorum. Çünkü yazın ortalarında çalışmıştım ve çok fazla formülü olan bir konu olduğu için unutmam gayet normal. Bir de çok aceleye getirmeden sistemlerden 3D'yi bitireceğim ve bu şekilde biyolojinin de yoğun kısmı tekrarlanmış olacak diyeyim. Yani tekrarlarımla denemelerim var şu an önümdeki planlamada. Yani işte böyle biraz acemilik aşamalarını geçmiş oldum diyeyim size.
Bir de aynı zamanda TYT anlamında çok fazla denemelere giriyorum bu aralar. Türkiye genel denemelerle okulun yaptığı kurumsal denemeler artmaya başladı ve bu bende haliyle biraz bıkkınlık oluşturdu. Aynı zamanda hocalarımla konuştuğumda benim aşırı bir programlı çalışmam yok ama branşlara ağırlık vermem gerektiği konusunda kanaat getirmiştik ama ben galiba bunun dozunu biraz fazla kaçırdım. Geçen hafta hem çok ağır AYT çalışıp hem de her gün, yaklaşık her gün diyeyim yani birkaç gün istisna olabilir. Matematik denemesi çözdüğüm için beni çok yıprattı. Yani o yüzden artık 2 günde bir çözeceğim ya da 3 günde bir diye kararlaştırdım. Şu an bir 2 günde bir deneyeyim. Eğer o da ağır gelirse 3 günde çözeceğim. Ya çünkü ben soru bankası çözmeyi bıraktım. Ama yine hala işlem hatalarım geliyor. Yani branşta çözüyorum. Tek başına bir branş çözdüğümde netim 36-37 doğru geliyor. Ama bir denemenin içerisinde çözdüğümde bir tane branşım batıyor. Yani o nasıl açıklanır bilmiyorum ama denemeyi kontrol edemediğim için. Tamamen böyle bilgi eksikliğine yoramam bu olayı. Çünkü birinde Türkçe 30 geliyor. Birinde matematik 30 geliyor. Yani ikisinin dengesi yok, anlatabiliyor muyum? O kısımda bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Bence çoğu kişi yaşıyordur zaten bu sorunu. Yani denemeyi biraz daha dengeli çözmeyi ve odağımın sürekliliğini sağlamam gerektiğini fark ettim. O şekilde söyleyeyim. Bu arada Bilgi Sarmal'da da en son baktığımda 7500. sıralamadaydım. Yani çok iyi bir sıralama değil bence. Yani kendimi biraz daha toparlamam gerekiyor. Artık 100 netlerin üstüne geçmem gerekiyor. Sınava 180'li günler kaldı galiba, 183 gündü. Bir de ekstra okul var. 2 hafta yazılı hafta sürecek. Sonrasında saçma saçma yayınların denemelerini yapacaklar her gün. Yani her gün demeyeyim, haftada bir iki kez. Yani bir de bunların mental toparlanmasıyla uğraşacağım falan derken benim bir <laughs> yani 120 günüm falan vardır diyeyim size. O yönden düşünüyorum. Yani okul gerçekten çok vakit alan bir şey, nasıl anlatılır? Çok vaktimi alıyor diyeyim. Devamını getiremedim arasının. O yüzden evde kalmaya ve hafta sonlarını iyi değerlendirmeye çalışıyorum. Bu hafta sonunda 3D'ye gireceğim o şekilde. Şu aralığın sonunda çok fazla deneme sıkışması var. Orijinal de var. AYT'sine girmem galiba orijinalin. Zaten AYT'ye girecek kadar henüz matematik bildiğimi düşünmüyorum. AYT geometrim de tam olarak bitmedi benim. Henüz şeydeyim ben. Çemberde açılara çalıştım ama orada kaldım. Sonrasında fen çalışınca çok fazla Orası vaktimi aldı, götürdü diyeyim. <laughs> Götürdü diyecektim, sonra çeviremedim arasını. Neyse işte çember çalışacağım. Çapın fasikülü de var bende. Oradan bitiririm, orijinalden bitiririm diye planladım. Yani çalışmalarım genelde bu şekilde gidiyor. AYT odaklı. TYT'de deneme zaten. Stratejik ilerlemeye çalışıyorum. Konuları bu kadar aceleye getirmemin sebebi de zaten belirli bir temelimin olması. Hedefimin biraz altında kalmam ve hala toparlayamamış olmam beni biraz acele etmeye sürükledi diyeyim size. Yani çoğu kişi için 95 net belki bir hayaldir ama eğer ilk yani 5000'lik bir yeri hedefliyorsam daha çok çalışmam gerektiğini farkındayım. Bu şekilde söyleyeyim. Tavsiyeleriniz varsa gerçekten benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Destek olur bana da. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.